Bakalım nedir durum? Bu soruların oluşabilmesi için, çözebilmemiz için bizim iş bağıntısını bilmemiz lazım. Nedir iş bağıntısı? F net çarpı X. F net çarpı X diye hemen burada yazıyorum. W eşittir. F net az önceki sorularda da zaten geçtik. F net çarpı X. Diyor ki sürtünmesiz ortamda, soruyu okuyalım. 2 kilogram kütleli durgun haldeki oyuncak araba sağa doğru 16 Newton'luk kuvvetle çekiliyormuş. Arabaya uygulanan kuvvet 4 metre hareket ettiriyor. Şimdi 16 Newton elimde benim, değil mi? Tek bir kuvvet. Bakın birden fazla kuvvet olursa kulağını aç ve dinle. Birden fazla kuvvet olursa veya bir sürtünme kuvveti olursa bu sefer net kuvveti bulacaksın. Ama burada zaten tek bir tane kuvvet var. Dolayısıyla ne yapmamız lazım? 16 çarpı x yani 4'ü yazıyorum ve de cevabımız bizim 64 Joule olarak karşımıza çıkıyor. Yalnız dikkat ederseniz kinetik enerjisinden haber istiyor. Beyaz sayfada yazmıştım. Tekrardan şurada renk değiştirerek tekrardan belirteyim. Önemli bir bilgi çünkü. Yapılan iş cismin üzerindeki kinetik enerji değişimine eşittir. Delta EK. Delta EK'yı açarken de nasıl açılım yapıyoruz? Son eksi ilk kinetik enerji. EKS eksi EK0. Şimdi güzel evladım burada hemen cümlemizi uygulamaya geçelim. Formülü uygulamaya geçelim. 64 eşittir. Kinetik enerji diyor ki 4 metre sonunda ne kadar olur? EK son eksi EK0. Peki EK0'a ben ne diyeceğim? Yani ilk kinetik enerji nedir? Bakın çok önemli. Soruyu çok dikkatli okuyacağız. Durgun hal. Durgun hal demek ilk hızının sıfır olması demektir. Şimdi başlangıçta ilk hızı sıfırsa bu durumda kinetik enerjisi de sıfıra çıkar. Yani bu bölüm sıfır olarak neticeye eriyor ve benim enerji değerim, elimdeki kinetik enerji değerim de EK son 64 Joule olarak bulunuyor. Çok kolay bir soru. Sadece bilmeniz gereken F net çarpı X. Şuradaki formül. Cevabımız da D şıkkı. Diğerine gidiyorum hemen. Diğer bir sorumuz var. Bakalım nedir acaba? Evet, az önce birinci oturumda da karşımıza çıkmıştı. Kuvvete karşılık yol grafiği. Kuvvete karşılık yol grafiğinden ben neyi buluyordum? Kuvvete karşılık yol grafiğinden acaba bulunduğu ifade nedir? Eğer kuvvete karşılık yol grafiğinin altındaki alan hesabını yaparsan, bakınız bunlar çok önemli bilgiler. Alan hesabını yaparsan kaç tane bölge alanı varsa işi bulursun. Veya bunun akabinde kinetik enerji değişimini bulursunuz. Birbirine eşit çünkü kinetik enerji değişimi ile iş birbirine eşittir. O halde hemen biz yol alalım ve de İlerleyelim bakalım. Kaç tane bölgemiz var burada? 1 ve 2. Herkes herhalde farkında. Birinci bölgeden gelen alanı bir hesaplasın Şule Hoca. Bakalım ne kadar bulunuyor. Birinci bölgede bir üçgen alanı var. Buna bağlı olarak 6 çarpı 2 bölü 2 diyor. Ve 6 joule geliyor. Benim elimdeki kinetik enerji değerim 6 joule. Tabii ki iş buradan da çıkacak. İkinci bölgeye geldiğim zaman, ikinci bölgede şu bölüme çok dikkat ediniz. Boş bulunup 10 diye yazarsan soru çöpte. Şu bölüm 8 metreye tekabül ediyor. Bir dikdörtgen alanı var. 6'ya 8. 6 çarpı 8. Yani 48 joule. 8'in nereden geldiğini belki anlamakta sıkıntı çeken öğrencimiz olabilir. 10 eksi 2 diye de buraya yazdım. Tamam. Dikdörtgen alanı. Yani A çarpı B buluyorum burada. A çarpı B. Burada ne buldum ben? Üçgen alanı. A çarpı B bölü 2. Şuradan hemen şöyle bir ok çıkartalım. Üçgen alanı diye de yazmanızda yarar görüyorum. Tekrar söyleyeyim. Bilgiler önemli. Kuvvete karşılık yol grafiği altındaki bölge alanlarını buluyoruz. Şimdi topladığımız zaman, az önce de böyle bir soru denk gelmişti. Topladığınızda bunları 6 ve 48'i topladığınızda toplam işi bulursunuz. Yani 54 joule. Bu 54 joule aynı zamanda iş, aynı zamanda delta EK. Ne demek bu delta EK? Kinetik enerji değişimi. Birbirine eşit yani. Hem işi buluyor öğrenci hem de delta EK'yı, ikisini birden buluyoruz biz. Buradan yola çıkarak diyor ki cismin 10 metre sonundaki hızı nedir? Başlangıçta peki enerjisi var mı? Onu da sorunun içinden okuyacağız. Soruyu iyi bir analiz yapmanız lazım. Bakın sorudan şurada duran diyor. Duran kelimesi ne demektir? Az önceki soruda da karşımıza çıktı. İlk hızın sıfır olması demektir. İlk hız sıfırsa kinetik enerjisi de bunun nedir? İlk durumda sıfırdır. O bilgiyi de unutmayalım. Şimdi devam ediyorum tekrardan. Delta EK'nın açılımı, Delta EK'nın açılımı. Son eksi, EK son eksi, EK ilkti. Çok basit sorular. Bölge alanlarını bulup toplayacaksın. Sonra da kinetik enerji değişimini eşitleyeceksin. Delta EK ne bulduk biz burada? 54 joule, yani yapılan iş. 54'ü hemen yerine sevkiyat yapıyoruz. 54 diye yazdım. Son kinetik enerjiyi bilmiyorum. EKS, ama ilk kinetik enerjim 0. Neden? Nereden icap etti 0'ı yazdık biz? Çünkü duran diyor. Bakın sorunun içinde duran kelimesini görüyoruz. Buradan son kinetik enerjimizi artık biz 54 diye buluruz. Yalnız soru bitmemiş. Bakın cismin hızını da sormuyor. Cismin hızını sorduğunda herkes artık bu saatten sonra neden niçin diye kabul etmiyorum. Herkesin bilmesi gereken bir formül var. Kinetik enerji formülü. Rengi değiştirelim ve onu da yazalım. 54 eşittir. 54 eşittir. 1 bölü 2 mv kare. 1 bölü 2 mv kare. Bunu bileceğiz bir zahmet, ezberimizde olsun. Şimdi kütle değerine 4 yazmışlar. Evet. Yerlerine yazıyorum. Matematiğe ihtiyacım var benim. 4 işleme 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı v kare. Şimdi sadeleştirmelere maruz bıraktığınız zaman artık bir zahmet yani 54 eşittir 2v kare ve de v kare 27 çıkıyor. Sakın ola ki v kare 27 diye bırakmıyoruz. Zaten seçeneklerde yok öyle bir sayı ama açık uçlu soru olduğunda da bu şekilde bırakmayınız. 27 hızın karesi. Ama dışarıya bunu çıkarttığımız takdirde 3 kök 3'tür. 9 çarpı 3'ten yani çarpanlar ayırdığınızda 3 kök 3 metre bölü saniyedir. Bir kez daha ifade ettim. Yani hangi şıkkımız oluyor bizim de D şıkkı. Burada ben test çözüyorum ama sınavlarda açık uçlu olarak da gelebilir karşınıza. O yüzden V kareye dikkat etmenizde yarar görüyor. Ve bir diğer sorumuz. Yatay ve sürtünmesiz zeminde duran 2 kilogram kütleli cisme bir kuvvet uygulanıyormuş ve cisim 4 metre yol alıyormuş. Artık Şule Hoca'ya ihtiyaç duyulmadan bunları çözebilmeniz lazım sizin kendi başınıza. Çünkü sürekli aynı formül üstünden gidiyoruz. Zeminde duran diyor. Demek ki ilk hızı bir kere 0. Bunu bir kere uyandık. 2 kilogram kütleli cisme kuvvet uygulanıyor ve 4 metre yol alıyor. Yolun sonunda cismin hızı 6. Tersten gideceğiz. Şimdi hızı verdiğine göre hemen uyanık olacaksın. Bir kere ilk kinetik enerjimiz bizim 0. İşte hemen soru gelebilir. Şule Hoca neden kinetik enerjiyi sıfıra eşledik? Güzel evladım ilk sorunun başında ne diyor? Duran diyor. Durduğuna göre hızı bunun o yok. Hızı olmayan bir şeyin kinetik enerjisinden de bahsetme imkanın olamaz zaten. Dolayısıyla EK 0 diye yazdım. Son kinetik enerjimiz ise var mı? Var. Bakınız ne diyor? Son kinetik enerjimizi bulmak için bizim o andaki hıza bakmamız lazım. Yolun sonunda 6'ymış hızı. Hemen formülü kodlayacağım. Formülü bilmeyen öğrenci yürütemez burada. Kinetik enerji 1 bölü 2 mv kare artık ismimiz kadar bize yakın oldu. EKS Son kinetik enerji. Ben S diye yazıyorum ama siz onları son diye devam ettirebilirsiniz. 1 bölü 2. Kütle yerine ne yazıyorum ben? 2. Hızım da 6'ymış. 6'nın karesi. Dolayısıyla cevabım buradan, kendi kendinize de çözün bunları. 36 joule olarak kapınızı çalar mı? Çalar. Bilmemiz gereken, aklımızdan çıkartmamız gereken bakın bir husus vardı. Neydi? Kinetik enerji değişimi aynı zamanda yapılan işe, cismin üzerinde yapılan işe de eşittir. Delta EK'ya eşittir. O halde gelin hep beraber burada delta EK zaten 0 olduğu için kinetik enerjinin başlangıçtaki değeri kaça eşitleniyor? 36'ya eşitleniyor. 36 joule. Eşittir. İşin de genel formülünü F net çarpı X diye bugünkü derslerimizde hep yazdık. F net çarpı X. Yapılan iş kuvvet çarpı yoldur. Bunu asla ve asla unutmayınız. Defterlerinizde zaten belirgin bir şekilde de yazınız bunu. Şu da eşittir delta EK. Birinci oturumda zaten bunları konuştuk. Peki devamını getirelim. F net bilmiyoruz, onu soruyor. Kuvvetin büyüklüğünü soruyor. 36 eşittir. Kaç metre yol almış bu? 4 metre.
4.
F çarpı 4 diyoruz. Buradan da F değerimizi 9 Newton olarak buluyoruz. Demek ki F değerimiz ne kadarmış? 9 Newton, C şık. Bilmeniz gereken formül, bir kez daha çeltik atıyorum. 1 bölü 2 mv kare, yani kinetik enerji formülü ve kinetik enerji başlangıçta 0. Neden 0 diye de sorulabilir. Çünkü ilk hızımız 0. Tabii ilk hızın değerinin olduğu suallerde var mı? Var. Onları da ileriki haftalarda yine karşınıza çıkacaktır. Şu anda sadece ısındırma sorusu. Diğer sorumuza geçelim. Bakalım ne anlatıyor bu soru. <clears throat> Yine az önceki soruya benzer bir soru seçtim EBA'dan. Bakın diyor ki yatay ve sürtünmesiz zeminde duran 4 kilogramlık bir cisme bir kuvvet uygulanıyor ve 10 metre yol aldırıyor. Duran kelimesini gören öğrenci, artık pekiştiriyorsunuz, idraki açık çocuklarsınız. Duran kelimesini gördüğün anda kafandan EK 0, 0 diye yazabilirsin. Yani ilk kinetik enerji başlangıçta 0. Ne kadarmış yolun sonunda hızı? 5. Yolun sonundaki hız belliyse ben kinetik enerji sonu da bulabilir miyim? Evet, bulabilirim. Değil mi? 1 bölü 2 MV kare. 1 bölü 2 MV kare. Burada değerlerini yazdığımız zaman hemen formülümüzü kodladığımızda kütle yerine 4 yazıyorum. Hız değerine de 5'in karesini geçiyorum. Dolayısıyla cevabım benim 25 çarpı 2'den 50 joule geliyor. 50 joule, peki başlangıçta 0. Sonra 50 joule'e dönüştü. Delta EK'yı bir bulmam lazım. Delta EK her zaman sondan ilkin çıkarılmasına eşittir güzel evladım. Yani EKS eksi EK 0. Bugün bayağı bir soru çözdük bunlarla ilgili olarak. Son kinetik enerjimiz bizim 50. İlk durumda zaten 0'dı. Cevabımız 50 bulundu. Sen sağ ben selamet demem gerekir ama bitmedi soru. Neden bitmedi? Çünkü diyor ki kuvvetin büyüklüğü nedir? Burada 50 jülü bulduk ama kuvvet için ne dersiniz? Ne yapıyoruz? Hemen yedekteki formülümüzü açıyoruz. Nedir o yedekteki formülümüz? W eşittir. Hep beraber söyleyebiliriz artık. F net çarpı X. Durum bu. Bu aynı zamanda neye eşitti? Bakınız aklınızda olsun. Renkli olarak yazıyorum. Şunu da yukarıya gönderelim artık. Neye eşitti bu aynı zamanda? Evet, işe eşit. Aynı zamanda bu yapılan işe eşit. Yani delta EK yapılan işe de eşit oluyor. 50'yi getirdim. İş yerine yazdım. Kuvvetim benim bilmiyorum. Ama bu kuvvetin etkisiyle 10 metre yol aldığını biliyorum. Artık soruyu doğru okuduğumuzda zaten çözülmeme ihtimali yok. Buradan da net kuvvetimiz, yani cisme uygulanan net kuvvet 5 Newton olarak kapınızı çalar. Şu C şıkkıdır. Defterinizde de bulunsun, notlarınızda bulunsun. Şimdi bir beyaz sayfa açarsak hemen orada kısa bir özetle geçmiş olayım. Bugünkü dersimizde 8 tane 1 ve 2. oturumda olmak üzere 4'er tane sorular çözdük. Grafik soruları vardı. Bir kere bilmeniz gereken, eğer öğrenci kinetik enerji sorusu, iş sorusu kaçırmak istemiyorsa şu bağıntıyı bilmesi lazım. W eşittir F net çarpı X, o da eşittir delta EK. Delta EK'yı da açılım yapıyorsun. EK son eksi EK 0. EK son eksi EK 0. Şimdi başka peki bizim formül olarak var mı? Yok. Formül olarak bilmeniz gereken bir şey yok enerjide. Ama eski konulardan bilmen gereken formül karşına çıkma ihtimali var mı? Var. O da nedir? FC eşittir. Şöyle çizgiyi çekeyim. KMG, yani sürtünme kuvveti.
Sürtünme kuvveti her zaman harekete ters yönde olduğunu da unutmayalım ve sürtünme kuvvetinin oluşturduğu enerji ise ısı enerjisidir. Fs çarpı x'ten ibarettir. Sürtünme kuvvetiyle alınan yolun çarpımına eşittir. Şimdi bu birinci bölüm güzel evladım. Bir de ne vardı? Grafikler vardı. Grafikleri de size kısaca hemen şurada belirteyim. İki tür grafiğimiz var. Birisi kinetik enerjiye karşılık yol grafiği, kinetik enerjiye yol grafiği. Bu grafiğin, lütfen oradaki bölümdeki çözümlere bir bakınız. O grafiğin eğimini aldığınızda, eğim ne demektir? Trigonometriden bilmeniz gereken bir husus. Karşı bölü komşu, yani tanjant alfa. Eğim aldığınızda kuvvet bulacaksınız. EKX'de demek ki eğim alınırsa bölgeler içerisinde kuvvet bulunuyor. Bir başka bilmen gereken grafikte, hemen onu da bir yazalım. O da F'e karşılık X grafiği, kuvvete karşılık yol grafiği. Bunun ise eğimini değil bakın. Burada ise alan hesabı. Muhteşem bir bilgilendirme oluyor bak. Alan hesabı yapıldığında kaç tane bölge alanı varsa sorulara geriye dönüp bakarsanız üçgen alanı var, dikdörtgen alanı var. Evet, bu alanlar bulunup da toplanırsa biz elimizde cismin üzerinde yapılan işi buluyoruz veya diğer adıyla kinetik enerji değişimini buluyoruz. Kinetik enerji değişimi. Delta biliyorsunuz değişim demektir. Demek ki şu sayfada bugünkü derste çözdüğüm soruların altyapısını, bilinmesi gereken formülleri de vermiş bulundum. Tekrar sorulara dönerek çözüm yapabilirsiniz. Onda bir sıkıntı yok.